Arkadaşlar merhaba. Dersimize marş sistemi ile devam ediyoruz. Aracımızın en önemli sistemlerinden birisi de bizim marş sistemimizdir. Peki neden bu kadar önemlidir diyecek olursak aslında bu sistemin görevi bize bunu yorumlamış oluyor zaten. Öyleyse marş sisteminin göreviyle dersimize başlayalım arkadaşlar. Marş sistemi motorun çalışması için ilk hareketi vermek, ilk hareketi sağlamaktır diyebiliriz. Sınavda karşımıza motora ilk hareketi veren, çalışması için ilk hareketi sağlayan nedir, hangi sistem diye sorulduğunda bunun marş sistemi olduğunu söylememiz gerekecek. Bu sistem peki motorumuza ilk hareketi nasıl veriyor? Bu sistemin parçaları ve görevleri nelerdir? Çalışması nasıl oluyor? Aklımızda daha iyi kalıcı olsun diye bir şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi biz kontak anahtarını marş için çevirdiğimizde akümülatörümüzdeki, yani kısaltma adı ile aküdeki bulunan enerjimiz marş motoruna ulaşır. Ve marş motoruna ulaşması ile birlikte motorun içine, marş motorunun içine bir manyetik alan oluşuyor arkadaşlar. Bu motorun içine bir kanca var arkadaşlar. Bu kanca da bizim marş motorunun içinde bulunan dişlinin ileri doğru ittirilmesini sağlıyor manyetik alanla birlikte. Ve bu dişli kendini, marş dişlisi kendini ileri doğru ittiğinde volan dişlileriyle kavraşıyor, temas ediyor arkadaşlar ve dönen marş dişlimiz volan dişlisini de döndürüyor. Doğal olarak da volan dişlisine bağlı olan krankmilimiz ve pistonlarımız yukarı aşağı hareket ettiği için ne demiştik diğer derslerde? Emme, sıkıştırma, ateşleme yani iş ve egzoz zamanlarına değinmiştik. İşte bu zamanlar meydana geliyor. Aracımızın motoru böylelikle çalışıyor arkadaşlar. Ne oldu sonuç olarak? Marş sistemimiz bizim araca ilk hareketi vermiş, motora çalışması için ilk hareketi sağlamış oldu. Ve böylelikle bu dişli tekrar kendini yuvasına geri çekiyor arkadaşlar. Nasıl geri çekiyor? Biz kontak anahtarını bıraktığımız için çekiyor ki bu durum çok önemli. Birazdan buna zaten değineceğiz. Bu durumla ilgili sınavda karşımıza sorular geliyor arkadaşlar. Bunlara tek tek bakacağız diyelim. Bu sistemin parçalarında Akümülatörümüz nedir? Marş için arkadaşlar enerjiye, marş motoru için gereken enerjiyi temin etmek, bulundurmaktır diyebiliriz. Kontak anahtarının görevi marş motorunu şuradaki elektrik enerjisini, elektrik akımının istenildiğinde iletilmesini, istenildiğinde kesilmesini sağlamak, daha doğrusu marş konumunu açmak veya kapatmak diyebiliriz. Marş motorunun görevi nedir diye soracak olursak, akümülatörden yani aküden gelen enerji ile motora ilk hareketi sağlamak, ilk hareketi vermektir diyeceğiz. Zaten marş solenoidi ve marş dişlisi de marş motorunun kendi içinde olan parçalardır. Karşımıza parçalara yönelik soru geldiğinde bunları görürsek arkadaşlar yabancı olarak algılamayalım diye bunları da sizlere belirtiyorum. Peki bu dişliyle ilgili sınavda soru şöyle geliyor. Çok nadir olsa da karşımıza çıkıyor. Marş dişlisi hareketini nereye iletir denildiğinde volan dişlisine olduğunu söylememiz gerekecek. Şöyle bir resmi gözümüzün önüne getirdiğimizde volan dişlisi diye bakacağız. O cevabı gördüğümüzde onu seçeceğiz arkadaşlar dememiz gerekecek. Bir de bizim şu marş motoru ile ilgili şöyle soru geliyor. Şu resim bizim karşımıza sunuluyor ve bunun ne olduğu soruluyor. Bu şu resmi gördüğümüzde biz bunun marş motoru olduğunu söylememiz gerekecek arkadaşlar. Veyahut şu şekil verilip bunun hangi sisteme ait olduğunu da sorabiliyorlar. Hem bu sayede bu parçanın ne olduğunu öğreniyorlar hem de bu parçanın hangi sisteme ait olduğunu bize sormuş oluyorlar. Yine ne diyeceğiz? Marş sistemi diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu sistemde dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var arkadaşlar. Problemler de oluyor. Sınavda da karşımıza bu konularla ilgili çok soru geliyor. Bunlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar biz aracımızı soğuk havalarda marş için kontak anahtarını çevirdiğimizde hemen çalıştıramayız. Motor da soğuk olduğu için kontak anahtarına bastığımızda, kontağı çevirdiğimizde aracımızı ısrarla çalıştırmak için arkadaşlar kontağı çevirmemizin bir anlamı olmayacak, olmaz da. Neden? Çünkü ben kontak anahtarını sürekli çevirdiğimde marş için basılı konumda tuttuğumda benim akümülatörüm kendi kendini boşaltacak, kendi kendini yiyecek arkadaşlar. Akümüz boşalacak. Neden? Çünkü standart bir araçta en fazla enerji harcayan, akım çeken arkadaşlar benim marş motorumdur, marş sistemimdir.
Ki aslında bunu şöyle anlayabiliriz. Karanlık bir havada özellikle marştan önce kontağı çevirip farlarımızı yaktığımızda ve marşa bastığımızda farların ışık şiddetinde belirgin derecede bir düşme olduğunu göreceğiz. Ama aracımız çalıştıktan sonra tekrar bu ışık şiddeti kendi seviyesine, ilk çalıştırma halinden önceki durumuna gelecek. Normalleşecek daha doğrusu. Buradan da biz bu tespite varabiliriz. O yüzden benim sınav sorusu arkadaşlar şu şekilde geliyor. Marşa basma sürem ne olacak diye çıktığında karşımıza 10 ile 15 saniye arasında marşa basma sürem olacak demem gerekecek arkadaşlar. Son kez tekrar edecek olursak marşa basma sürem aracı çalıştırmak için 10 ile 15 saniye arasındadır diyeceğiz. Tamam, ben marşa bastım, sıkıntı yok, problem yok, aracım çalıştı, motorum çalıştı. Ne yapmam gerekiyordu? Bunu biraz önce söylemiştik. Kontak anahtarından elimi çekmem gerekecekti. Niye demiştik? Çünkü akümülatörden enerji geldi, marş motoruna iletildi, manyetik alan oluştu. Buradaki bulunan marş dişli volan dişlisiyle birleşmişti. Motorum çalışmıştı. Bu dişlinin artık görevini tamamladığı için geriye gitmesi gerekiyordu. Ben bu geriye gitme olayını nasıl sağlıyordum? Elimi kontak anahtarından çekerek, değil mi arkadaşlar? Ben peki elimi hala marş konumunda kontak anahtarını çeviriyorsam ne olacak? Tabii ki burada bulunan dişliler volan çalıştığı halde marş dişlisi çalıştırmak için volanla hala temas kuracağı için dişlilerde kırılma, yanma, aşınma meydana gelecek arkadaşlar. Bu yüzden özellikle büyük olan dişli küçük olan dişliyi daha çok zarara uğratacak. Bu yüzden benim marşa bastıktan sonra, yani aracın çalıştığını duyduktan sonra elimi hemen kontak anahtarından çekmem gerekecek. Zaten şimdi artık araçlarda otomotiv sektörünün yarışıyla arkadaşlar, konfor yarışıyla araçlara girişlerde ve kontak anahtarı ile ilgili bayağı bir yükselen değişimleri söz konusu oldu. Nasıl arkadaşlar? Artık araçlarda, birçok yeni teknolojik araçlarda anahtar kullanılmıyor. Start düğmesine basıyorsunuz, aracınız çalışıyor. Araç çalıştıktan sonra da otomatik olarak da marş dişlisi kendini geriye çekiyor. Böylelikle de bu bizim anlatmış olduğumuz problemler yaşanmıyor diyebiliriz. Sınavda bir de şu şekilde kalıpta sorular çıkıyor. Marş için kontak anahtarını çevirdik ama marş motorumuz kararsız çalışıyor. Çok yavaş çalışıyor ise nedir problem denildiğinde aküdeki arkadaşlar şu kutup başlarımız, şu resimde görmüş olduğunuz kutup başlarımız gevşemiş veyahut oksitlenmiş olabilir diyeceğiz.
Ya da akümüz zayıflamıştır diyebiliriz. Peki marş için kontak anahtarını çevirdik. Tık diye bir ses duyduk arkadaşlar. Marş motorunda da hiçbir şekilde hareket yok ise yine o iki tane şeyi söyleyeceğiz. Nedir? Kutup başlarımız gevşemiş veya oksitlenmiş ama özellikle ne diyordu? Tık diye bir ses geliyor ve marş motorumuzda hiç hareket yoksa ayrım cümlesini bulduğumuzda gördüğümüzde artık akümüz bitmiştir dememiz gerekecek. Çünkü hiçbir şekilde hareket yok arkadaşlar. Bir de şöyle bir seçenek bize sunuyorlar. Şöyle bir soru var. Kontak anahtarını çevirdik. Marş motorumuz döndü. Kornaya bastık. Kornamız da çalışıyor. Yani diyor ki akümüz de dolu diyor. Ama problem nedir diye bize soruluyorsa yakıt sisteminde bir problem vardır ya da ateşleme sisteminde bir problem vardır dememiz gerekecek arkadaşlar. Toplayacak olursak kontak anahtarını çevirdik. Aracımızın marş motoru kararsız, çok yavaş çalışıyor ise biz kutup başları gevşemiş, oksitlenmiş veyahut akümüz zayıflamıştır diyeceğiz. Kontak anahtarını çevirdik. Tık diye ses duyduk. Marş motorumuzda hiçbir şekilde hareket yok ise yine kutup başlarımız gevşemiş, oksitlenmiş ama akümüz de boşalmıştır cümlesini ekleyeceğiz. Son olarak ise kontak anahtarını çevirdik. Marş motorumuz döndü. Kornamız da çalışıyor. Problem ne diye sorulursa ateşleme sisteminde veyahut yakıt sisteminde bir problem olduğunu söylememiz gerekecek arkadaşlar. Marş sistemi ile ilgili durumlar bunlar. Sınavda karşımıza gelecek şeylere de değindik. Ama şunu da ekleyelim yine. Diğer ünitelerde anlatmış olduğum konularda dile getirmiştim. Daha çok kalıcı olsun. Yenilemekte fayda var. Sonuçta bir zararı olmayacak bizlere. Ben kontak anahtarını çevirdiğimde ilk turda hangi iki lambanın yanmasını görecektim arkadaşlar? Tabii ki yağ ve şarj lambamızın yandığını göreceğiz arkadaşlar. Ne diyordu bize? Şu anda yağlama ve şarj durumu mevcut değil, olmuyor diyordu. Ama kontak anahtarını çevirdik, marşa bastık, aracımız çalıştığı durumda şarj ve yağ lambamızın da sönmesi gerekecek. Bu ne diyor bize? Artık araç çalıştı, problem yok, yağlama sistemi ve şarj sistemi devrede diyor. Bunlara da dikkat etmemiz gerekecek. Marş sistemini bitirdik arkadaşlar. Bu sisteme yönelik soru cevap kısmında tekrar görüşmek üzere. İlk sorumuz şu şekilde. Marş motorunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkımız aküyü şarj etmek, B şıkkımız motora ilk hareketi vermek, C şıkkımız motoru çalışma sıcaklığında tutmak, D şıkkımız pistonlara ilk hareketi vermek. Süremiz başladı arkadaşlar.
Tabii ki doğru cevap B şıkkımız motora ilk hareketi vermek olacaktı. Nasıl veriyor arkadaşlar? Hemen basit bir kısaca anlatalım. Akümülatörümüzdeki aküdeki akım kontak anahtarını çevirmemize marş motoruna geldi. Marş motorunda bir manyetik alan oluştu ve akabinde marş dişlisi kendini ileri doğru itti arkadaşlar. Böylelikle volan dişlisi ile kavraştı, temas kurdu. Volan dişlisini döndürdü. Volan dişlisi de kendine bağlı olan krank miline, o da ona bağlı olan pistonlara hareket verdi. Böylelikle emme, sıkıştırma, ateşleme yani iş ve egzoz zamanı meydana geldi. Motorumuz çalıştı. Böylelikle ilk harekette iletilmiş oldu arkadaşlar. Marş motoru görevini yerine getiriyor bu şekilde. İkinci sorumuz, marşa basılıp motor çalıştığında aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? A şıkkı kısa farlar ikaz ışığı, B şıkkı yağ basıncı ikaz ışığı, C şıkkı el freni çekili ikaz ışığı, D şıkkı sinyal lambası ikaz ışığı. Süremiz başladı. Doğru cevabımız tabii ki yağ basıncı ikaz ışığı olacaktı arkadaşlar. Biz çünkü artık biliyoruz ki kontak anahtarını bir kere çevirdiğimizde bizim gösterge panelinde şarj ve yağ gösterge ışıklarının yanmış olması gerekecek arkadaşlar. Ne demeye çalışıyor bize? Ben şu an evet çalışmıyor aracım, motor çalışmıyor, şu an şarj olmuyorum ya da motorda şu an bir yağlama durumu yok, mevcut değil diyor. Ama kontak anahtarını çevirip artık motoru çalıştırdığımızda evet şu an artık motor çalıştı, motorda yağlama görevini yerine getiriyorum diyor ve benim yağ göstergesi, yağ basıncı lambam sönüyor. Ya da evet motor çalıştı, artık akümülatör akü şarj oluyor diyor ve benim şarj lambası ikaz ışığım sönüyor böylelikle arkadaşlar. Bunu artık biliyoruz. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi marş motorunun yavaş dönmesine sebep olur? A şıkkımız buji kablolarının gevşek olması, B şıkkımız akünün kutup başlarının gevşemesi veya oksitlenmesi, C şıkkımız yağ pompasının arızalı olması, D şıkkımız alternatörün arızalı olması. Süremiz başladı. Tabii ki marş motorunun yavaş dönmesine sebebiyet veren arkadaşlar akü kutup başlarının gevşemesi veya şu resimde görmüş olduğunuz gibi oksitlenmesi şıkkı olacak idi arkadaşlar. Bir diğer soru yine aynı şekilde marş yapıldığında marş motoru yavaş dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye karşımıza çıkıyor. Soru aynı, kalıp aynı arkadaşlar. Seçenekler farklı sadece. A. Far kablo bağlantılarının oksitlenmesi. B. Akü şarj durumunun yeterli olmaması. C. Hava filtresinin kirlenmesi.
D. Bujilerin eskimesi arkadaşlar. Süremiz başladı. Tabii ki ben yine aküye yöneleceğim. Diyeceğim ki burada da akü şarj durumunun yeterli olmaması demem gerekecek arkadaşlar. Fix her zaman şunu söyleyeceğim ama akü kutup başlarım gevşemiş veyahut oksitlenmiş oluru söylemem gerekecek. Aynı şekilde burada yine akü şarj durumu yeterli değil diyeceğiz arkadaşlar, yavaş dönüyorsa. Bir diğer soru, marş yapıldığında marş motoru çalışmıyorsa sebebi nedir diye bize soruyor. Süremiz başladı arkadaşlar. Bu sırada ben şıkları okuyorum. Akü boşalmıştır. Depodaki yakıt bitmiştir. Termostat arızalanmıştır. Bujilere akım gelmiyordur. Tabii ki benim burada artık anlamam gerekiyor ki akü tamamen boşalmıştır ki buraya çünkü elektrik gelmiyor demem gerekiyor. Marş motorumda hiç hareket yoksa, marş motorum benim hiç çalışmıyorsa demek ki burada elektrik yok arkadaşlar. Buraya akım enerji gelmiyor demem gerekiyor. Yani akümülatörüm benim aküm boşalmıştır diyeceğim arkadaşlar. Bir diğer soru ile devam ediyoruz. Motor çalışır durumda iken marş yapılırsa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A şıkkımız motor daha iyi bir yağlama yapar. B şıkkımız motor daha yavaş döner. C şıkkımız marş dişlisi zarar görür. D şıkkımız motor daha hızlı döner. Süremiz başladı. Benim motor çalışır durumda iken marş yapmam hangi şık oluyor? Tabii ki C şıkkımız oluyor arkadaşlar. Benim marş dişlime zarar görmesine sebebiyet verecek. Niye ki? Çünkü zaten motor çalışmış, volan dişlisi dönmeye başlamış ise ben buna rağmen marşa basıp hala marş motorunun dişlisine volan dişlisi ile temas ettirmeye çalışıyorsam bu dişliler birbirine sürtecek. Böylelikle dişlilerde kırılma, yanma meydana gelecek arkadaşlar. Özellikle büyük olan dişli, küçük olan dişli de tahribata sebebiyet verecek. Bu yüzden arkadaşlar cevabım benim burada marş dişlisi zarar görür olacak idi. Son sorum, hatta şunu söyleyelim arkadaşlar hatırlamışken, sınavda çok sık gelmiyor, nadiren karşımıza çıkıyor ama söylemekte fayda var. Benim marş dişlimi ile ilgili bir soru geliyor. Diyor ki marş dişlisinin hareketini verdiği parça nedir diye ya da hareketini nereye iletir diye bir soru geldiğinde bu şekli şöyle gözümüzün önüne getirelim arkadaşlar. Hatta çalışmasını da hatırlayabilirsek diyeceğiz ki direkt volan dişlisine hareketini iletiyor diye cevap vereceğiz.
Son sorumuz arkadaşlar. Motoru çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılırsa aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A şıkkımız akünün boşalması, B şıkkımız far ampullerinin patlaması, C şıkkımız endüksiyon bobininin arızalanması, D şıkkımız motor devir göstergesinin arızalanması. Evet arkadaşlar, süremiz başladı. Tabii ki doğru cevabımız burada bizim akünün boşalması olacaktır. Biz çünkü biliyoruz ki bunu bildiğimizi zaten düşünerekten bu soruyu hazırlamış oluyorlar bize. 10 ile 15 saniye arasında benim kontak anahtarına basma süremdi arkadaşlar. Marşa basma sürem diye karşıma da çıkarsa bu soruda 10 ile 15 saniye diyecektim. Eğer çok fazla, çok sık ben marşa basıyorsam demiştik ya, standart bir araçta en fazla akım enerji çeken kısım benim marş sistemim, marş motorumdur diye. O zaman öyleyse benim akümün bitmesine sebep olacaktır diyebilirim arkadaşlar. Bu tarz soru çok geliyor özellikle. Onu son kez tekrar edelim. Kontak anahtarını bir kere çevirdim. Kontak için marşa bastığımda eğer benim marş motorum çok yavaş dönüyor ise diyeceğim ki akü kutup başlarım gevşemiş, oksitlenmiş veya aküm zayıflamış diyeceğim. Marşa bastığımda benim marş motorum çalışmıyorsa, hatta şunu da diyorlar bazen, kornaya basıyorum korna çalışmıyor ya da marş motorum çalışmıyor diye bir seçenek sunmuşlarsa diyeceğim ki o zaman benim aküm bitmiştir ya da kutup başlarım gevşemiş, oksitlenmiştir yine diyeceğim arkadaşlar. Ama özellikle akümün bittiğine bu bana haber vermiş oluyor. Ve son olarak şunu diyorlar. Kontak anahtarını çevirdim. Marş motorum döndü. Kornam çaldı. Kornam da çalışıyor ama motorum çalışmıyor diye bir soru gelirse karşıma, o zaman da artık bunu demem gerekiyor. Benim o zaman aracımda ateşleme sistemimde bir problem var ya da yakıt sistemimde bir problem var demem gerekecek arkadaşlar. Marş sistemi ile ilgili soru kalıpları, sorular bunlar arkadaşlar. Karşımıza bunlar gelecek. Bunlardan bir kısmı çıkacak. O zaman rahatlıkla cevap vereceğimizi ben düşünüyorum. Bana vakit ayırdınız, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
I think the girls with their nails done now.